Gazze, yani İsrail-Filistin savaşlarından haberdar mısın?
Yok ablacığım be. Biz öyle şeylere bakmıyoruz. Kendimiz hayvancıyız. Haber bile mi izlemeyeyim ben ablacığım?
Hayvanlar savaş etmiyor mu?
Etmiyor ablacığım. <laughs>
Onlar çok mu iyi anlaşıyor? Bir hayvan kadar olamadık bu ülkede.
Evet. Aynen öyle ablacığım ya.
Ha?
Allah yok.
Hayvanlar savaş etmiyor değil mi? Yemini veriyorsun, yiyorlar.
Allah hepsinin yardımcısı olsun ablacığım.
İnsanlar Allah kahretmeye nasıl bir güç savaşıdır? Nasıl bir koltuk savaşıdır?
Vallahi abla hiç iyi değil bu şeyler ama Allah
Senin sarı kızla öbürkü kavgası hangisini tutarsın?
sarı kızla siment ettiririz abla. <laughs> Vallahi bu ya.
Peki şu anda sana deseler ki Gazze'de savaş var, bir Türksün. Ya seni götürelim oraya da bir savaş. Gider misin?
Emir Büyükler'den geldi mi canımız feda ablacığım. Ne için yaşıyoruz bu bayrak altında?
Tamam. 2 gün sonra biz otobüs kaldırıyoruz, seni götürüyoruz.
Ama
Biz hayır, gerçekten savaşmak isteyenleri götürüyoruz.
sıkıntı yok, gideriz abla.
Gidelim mi?
Gidelim abla.
Alalım adını soyadını.
Al abla al.
Tamam, al adını soyadını. Yazar mısın Muhammed?
Hayvanlara işim oldu mu gelmem bak.
Şimdi bir dakika, fikrini değiştirdin hemen, hayvanlarla hep işin olacak.
Tamam olsun, hiç sıkıntı yok.
Geliyor musun savaşmaya? Senin gibi delikanlılara ihtiyacımız var bizim.
Yok abla biz zaten çok savaştık be abla biz zaten.
Hayvanlara emanet et başkasına. Nerede savaştın?
Mahalle yok, mahalle çok savaştık abla.
Askerlik yaptın mı sen? Bir dakika, <laughs> askerlik yaptın mı?
Yapmadım abla.
Sen top kavgalarını böyle savaş mı zannediyorsun?
Top kavgası değil ki abla.
Ha?
Daha yeni oldu, cezaevinden çıktık abla.
Abo, tamam. Alalım ismini.
Halil İbrahim.
Halil İbrahim. Soy isim?
Karısı. Karısı.
Karasu. 2 gün sonra seni otobüste götürüyoruz Halil İbrahim.
Sıkıntı yok abla.
Gazze'de savaşıyoruz, Filistinlileri kurtarıyoruz.
Eyvallah. Canımız feda.
Cansın.
Sıkıntı yok ablacığım.
Cansın.
Sıkıntı yok ablacığım.
Eyvallah.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Eyvallah Halil İbrahim. Görüşürüz. Hayvanlarını emanet et birine. Ha, bu arada az sonra, ama az sonra arkadaş numaranı alacak senin.
Kime işte o iş. Tamam abla. Sıkıntı.
2 güne hazırla kendini, bavullarını hazırla. Bavula da gerek yok.
Silahımız yok ama abla.
Orada eminim ki bir teşkilatlandırma olacaktır.
Tamam ablacığım. Hiç sıkıntı yok.
Tamam mı?
Tamam abla.
Ya bravo sana Halil İbrahim.
Eyvallah.
Sevgili izleyenler, Halil İbrahim'le kamera arkasında konuştuk. Telefon numarasını istedik, gelemeyeceğini söyledi.
Geliriz be, sıkıntı yok abla. Yaz 6
Telefon numaranı ver. Ver artık, canlı yayında ver de seni bir arasınlar.
Tamam, sıkıntı yok. Söyle. 33. Kaydı kapatsınlar abla.
Yok tamam, numaranı ver. Geliyor musun, gelmiyor musun?
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Sıkıntı yok, geliyorum. Nerede?
Bir kere daha çektirtme bana.
Tamam, ne geliyorum? Sıkıntı yok.
Neden vazgeçtin az evvel?
Sıkıntı yok abla. Rahat ol abla.
Savaşıyoruz.
Savaşıyoruz.
Eyvallah.
Kanımız son damlasına kadar savaşıyoruz.